Neden uzun zamandır Satisfactory videosu gelmiyor? Sevgili dostlar, fabrikada çok köklü değişiklikler yaptık. Elektrikleri yeniledik, konveyörleri yeniledik, fabrikanın yüksekliğini güncelledik. Birçok değişiklik yaptık. İlk değişikliklerimizden bir tanesi hub'ı mevcut yerinden söküp mevcut hub'ın sağ tarafına taşıdık. Ona kendisine özel bir oda yaptık. Tasarımların tamamı Gökhan'a aittir sevgili dostlar. Hub'ın hemen girdikten sonra karşı odasına gördüğünüz gibi orada bir yeşil pano var. Bu elektrik pano odası olarak tasarladık burayı. Her bir fabrikanın şartelini buraya aldık. Fabrikanın içinde ürettiğimiz kablo fabrikası, temel demir malzemeleri, kiriş fabrikası, tel fabrikası, elektriklerin tamamı buradan kontrol edebiliyor. Biz buradan şarteli indirdiğimiz vakit fabrikanın içerisindeki üretimde duruyor. Hepsini indirirsek bütün fabrika kapanmış oluyor. Bu kabloları bir alt kata indirip hemen çok fazla uzun değil, yani bir duvar boyutunda değil, çok az bir şey altına indirip kirişlerin üzerine fincanları koyarak fincanların hepsi yan yana sıralı olacak şekilde hub'a gelen hipertüpün arkasındaki duvarı şaft olarak kullandık ve oradan aşağıya köprünün altına kadar götürdük sevgili dostlar. Bu işlemleri yapmamız yaklaşık iki iki buçuk haftamızı aldı. Ben günün dört beş saati canlı yayında olmakla birlikte genellikle yedi sekiz saat sürekli karşımıza çıkan sorunları çözmek için ve yeni sisteme geçiş yapabilmek için bir sürü amelelik yaptık. Köprünün altı gördüğünüz gibi tamamen efektif bir şekilde kullanıyoruz. Konveyör geliyor, hipertüp geliyor, elektrik kabloları geliyor. Köprünün boyunu da yaklaşık dört duvar yükselttik sevgili dostlar. Fabrikanın girişi şu anda bu şekilde, tasarımların tamamı yine Gökhan'a aittir. Bu gördüğünüz adına konveyör şelalesi dediğimiz değişik bir sistem. Canlı yayında konuşurken izleyicilerden de gelen fikirleri harmanlayarak fabrikada ürettiğimiz her bir toplu iğneyi üretildiği yerden bir alt kata indirerek konveyör şelalesine katıyoruz ve o fabrikaya gelmesi gereken malzemeleri de yine Aynı konveyör şelalesinden getiriyoruz. Yani fabrikanın solundan başlayarak sağına doğru giden, bir üst kata çıkan, tekrar oradan sağdan sola, bir üst kata çıkıp oradan tekrar soldan sağa doğru ürettiğimiz her bir toplu malzeme bu gördüğünüz konveyör şelalelerinde akmakta. Bu konveyör şelalesinin en son noktası bizim fabrikanın altındaki akıllı depoya giden dört tane konveyöre gelip orada teker teker birleşiyorlar ve her bir malzemenin fazlası akıllı depoya gidiyor. Örnek olarak burada gördüğünüz endüstriyel kaplı kiriş konveyör şelalesinde bunu isteyen bir fabrikamız varsa olduğu yerden aşağıya indiriyoruz. O fabrikaya doğru mevcut konveyör şelalesinin altından bir konveyör çekip o fabrikaya bağlıyoruz sevgili dostlar. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere.